Eğer Whatnot'ta canlı yayın açıp satış yapıyorsanız, her bir ürünü tek tek listelemenin nasıl bir baş ağrısı olduğunu, ne kadar çok zamanınızı aldığını eminim çok iyi biliyorsunuzdur. Peki ya size 100 tane ürün için 100 ayrı ilanla uğraşmak yerine sadece ve sadece 5 ilanla bütün bu süreci yönetebileceğinizi söylesem? Şimdi gelin o eski yorucu yöntemleri bir kenara bırakalım ve çok daha akıllı, çok daha verimli bir sisteme nasıl geçebileceğimize birlikte bakalım. Tamam, hadi direkt konuya girelim. İşte bu görüntü aslında bütün olayı özetliyor. Sol tarafta ne var? Bildiğimiz, alıştığımız, saatlerimizi yiyip bitiren o eski yöntem. 100 tane ürün, tam 100 tane ayrı ilan demek. Sağda ise bizim bugün konuşacağımız oyunu değiştiren yeni yaklaşım var. Yine 100 ürün ama sadece 5 ilan. Bakın, aradaki bu devasa fark size sadece saatler kazandırmayacak, aynı zamanda canlı yayınlarınızın akışını ve dolayısıyla kazancınızı da kökünden değiştirecek. İşte bu yüzden buradayız. Her şey satıcının ikilemi dediğimiz o meşhur problemle başlıyor. Yani tek tek açılan ilanların o zaman yiyen tuzağı. Aslında pek çok satıcının farkında olmadan içine düştüğü en büyük hata da tam olarak bu. Whatnot gibi aşırı hızlı, dinamik bir müzayede platformunu sanki geleneksel bir e-ticaret sitesiymiş gibi kullanmaya çalışmak, düşünsenize her bir ürünü tek tek listelemek, fotoğraflamak, açıklama girmek, bu sadece hazırlık sürecini çileye dönüştürmekle kalmıyor, daha da kötüsü canlı yayın sırasında o müthiş akışı baltalıyor. İzleyicinin ilgisi dağılıyor ve o canlı yayının bütün büyüsü, o şimdi almazsam kaçırırım heyecanı resmen yok oluyor. İşte tam bu noktada oyunu tamamen değiştiren, ezber bozan bir çözüm devreye giriyor. Ağırlık sınıfı çözümü. Yani ne yapıyoruz? Ürüne göre tek tek listeleme yapmaktan vazgeçip ağırlığa dayalı bir listeleme mantığına geçiyoruz. Peki bu ağırlık sınıfı gruplaması tam olarak ne anlama geliyor? Olay aslında çok basit. Her bir ürün için ayrı ayrı, benzersiz bir ilan oluşturmak yerine kargo ağırlığına göre sadece birkaç tane genel ilan oluşturuyorsunuz. Mesela 100-200 gram arası ürünler, 200-300 gram arası ürünler gibi. Sonra da o ağırlık grubuna giren bütün ürünleri hiç durmadan arka arkaya aynı ilan üzerinden satıyorsunuz. İşte bu kadar. Basit ama inanılmaz etkili. Tamam, teori kulağa harika geliyor. Peki bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Hadi başlayalım. Birinci faz, yayın öncesi hazırlık. Yani envanterinizi pürüzsüz, akıcı bir yayın için nasıl A'dan Z'ye hazırlayacağınız. Bütün hazırlık süreci aslında topu topu 3 basit adımdan oluşuyor. 1. Elinizdeki bütün ürünleri dijital tartıda tartıp ağırlıklarına göre ayırıyorsunuz. 2. Bu belirlediğiniz ağırlık sınıfları için o çoklu ilanlarınızı oluşturuyorsunuz. Ve 3, ki bu çok önemli, her bir ürüne 1, 2, 3 diye giden benzersiz bir numara veriyorsunuz. Bu numaralandırma olayı var ya, ileride kargo yaparken hayatınızı kurtaracak, şimdiden söyleyeyim.
Bu sistemi kurmak için öyle büyük yatırımlara falan da ihtiyacınız yok. Sakın gözünüz korkmasın. İhtiyacınız olanlar oldukça basit ve ucuz şeyler. Üzerine ağırlık aralıklarını yazdığınız dolap ayaraçları, birden 100'e hatta daha fazlasına kadar numaralandırdığınız basit mandallar, hassas bir dijital tartı, bir etiket makinesi ve tabii ki bir elbise askılı. Hepsi bu. Hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi geldik işin en eğlenceli, en heyecanlı kısmına. İkinci faz, canlı yayın uygulaması. Özellikle de iki kişilik bir ekipseniz bu sistemle nasıl fırtına gibi hızlı tempolu bir müzayede yöneteceğinize bir bakalım. İşte burası adeta bir dans gibi. Görev dağılımı mükemmel olmalı. Sunucu bütün enerjisiyle ürünleri kameraya gösterip müzayedeyi başlatırken, asistan arka planda bütün işi hallediyor. Sohbeti yönetiyor, ürünün detaylarını yazıyor ve en önemlisi satılan ürünleri anında organize ediyor. Bu kusursuz senkronizasyon müzayedenin hızının bir saniye bile düşmemesini sağlıyor ve alıcılar için soluksuz bir alışveriş deneyimi yaratıyor.
Ve işte bütün sistemin kilit noktası tam da burası. Sunucu bir ürünü eline aldığı anda tek yapması gereken şey o ürünün ağırlığına uygun olan önceden hazırladığı ilanı çalıştırmak. Yeni ilan aç, fotoğraf yükle, açıklama yaz. O dertlerin hiçbiri yok. Sadece göster, başlat ve sat. Bu kadar hızlı.
Peki, ürünler satıldı, yayın bitti, şimdi o korkunç kargo kaos mu başlıyor? Hayır, tabii ki hayır. Geldik üçüncü faza, satış sonrası sistem. Siparişleri organize etmek için kullanılan o dahiyane, fiziksel gardırop yöntemiyle tanışın. Kaynakta geçen şu söz aslında bütün konsepti tek cümlede özetliyor. Bu aslında onların gardırobunu başlatır. Yani ne yapıyoruz? Canlı yayın sırasında her bir alıcı için sanki onlara özel bir dolap hazırlıyormuş gibi ürünlerini fiziksel olarak biriktirmeye başlıyoruz.
Peki bu gardırop nasıl kuruluyor? Aslında inanılmaz basit. Birinci adım, bir alıcı ilk ürününü aldığında hemen onun kullanıcı adını bir ayracın üzerine yazıyorsunuz. İkinci adım, satılan o ürünü o ayracın hemen arkasına asıyorsunuz. Ve üçüncü adım, ürünün o başta verdiğimiz benzersiz numarasını da ayracın üzerine not alıyorsunuz. Böylece o alıcı ne kadar ürün alırsa alsın hepsi kendi özel bölümünde düzenli bir şekilde birikiyor.
Kargolama zamanı geldiğinde ise o son ve en önemli dokunuşu yapıyoruz. Son bir doğrulama. Alıcının ayracının üzerinde yazan ürün numaralarını sistemdeki sipariş listesiyle karşılaştırıyorsunuz. Bu basit kontrol, o acaba doğru ürünümü yolladım stresini tamamen ortadan kaldırıyor ve yanlış ürün gönderme riskini neredeyse sıfıra indiriyor.
Geldik en can alıcı noktaya. Bütün bu emeğin karşılığı ne? Sonuç ne? Hız ve doğruluk. Gelin bu sistemin sizin işinizi neden kökünden değiştireceğini bir özetleyelim.
Bu sistemin faydaları saymakla bitmez ama en önemlileri şunlar. Müzayedeleriniz radikal bir şekilde hızlanıyor. Bu ne demek? Saat başına çok daha fazla ürün satabiliyorsunuz. Kargo hatalarınız ciddi oranda azalıyor, alıcıların ilgisi sürekli canlı kaldığı için hem etkileşim hem de satışlar artıyor. Ve tabii ki en güzeli, yayın başına harcadığınız o eziyetli hazırlık süresi inanılmaz ölçüde kısalıyor. Bu sadece zaman kazanmak değil, bu aynı zamanda daha çok para kazanmak demek.
Ve son olarak, şimdi şöyle bir durup kendinize dürüstçe şu soruyu sormanızı istiyorum. Sizin şu an kullandığınız sistem hız için mi tasarlandı? Eğer cevabınız pek sayılmaz ya da hayır ise, belki de artık bu ağırlık sınıfları sistemine bir şans vermeniz zamanı çoktan gelmiştir.